Gelsin. Ahireti esas alarak ölümlü hayatı tanımlayan bir sözcük dizisi.
Düşünelim.
Düşünün. Ahireti esas al- alıyor. Gerçek olarak ahireti esas alıyor. Ölümlü hayatı tanımlıyor.
Ölümlü hayatı tanımlıyor.
Ahireti esas alıyoruz.
Bir şey dünya mı sonu acaba?
Ben dedim.
Ne dünya ama
Bilecek bunu. Harf almadan bilecek.
fani dünya olmuyor.
Şimdi sonu eğer ki dünya ise kaç harfli olmalı ilk kelime?
Beş.
Güzel.
Evet, fani olmuyor işte, onu dedim. Yani hiçbir şey gelmiyor aklıma gerçekten.
Yahu nasıl gelmiyor? İkinci kelimeyi bulduktan sonra bulmanız lazım bunu.
İşte bir akıl tutulması.
Esas olarak, gerçek olarak ahireti kabul ediyor.
<gasps>
Bakın esas olarak, gerçek olarak ahireti kabul ediyor. Demek ki diğer dünya yok, buradakine ne diyorlar?
Diğer dünya mı, öbür dünya mı değil, ne? Ay.
Esas olan öbür taraftaki ise buradakine...
Yalan dünya mı? Ne?
Ah yalan dünya. Bin puan değerinde yedi bin beş yüz yaptı kasayı.
Ay. Hala da basıyorum bir de sanki basmış.
Bak ama lütfen beni tebrik edin.
Neyse.
Fazla yardım ediyor diye hep beni rencide ediyorlar. Neşet Ertaş'ın N'sini söylemedim rahmetliğin. Çok rica ederim. Belli noktalarda da gerçekten çok nobran bir sunucu olmayı <laughs> becerebiliyorum.